Evin içinde ya ev çok sıcak değil. Çıkarabilirim de yani. Doğal gözü bu sıralar kıstık yani moruk, anlatabiliyor muyum? Dersem inanma. Evde şey var. Ne denir ona? Binayı... Ne denir? Sistemsel ısıtma mı? Ama bu... Aa! Şey şey söyleme, bakmayacağım chat. Hayır. Bakmayacağım chat'e. Sistemsel ısıtma, yerden ısıtma, işletim sistemi değil. Tüm binayı ısıtan sisteme ne denir? Bakmıyorum. Merkezi lan gözüme çarptı ya. Kelden ısıtma. <laughs> Merkezi ısıtma var da adamlar cayır cayır yakmıyor yani şimdi kardeşim. Yani adamlar da ekmeğinde zor. Bu adam bizi biliyorsunuz değil mi? <laughs> Word Word Word. Güneşimiz halen mevcut. Bakayım, tamam, C S'leri eşit, okey. Nasıl oluyor iş? Bir tane de arka. Allah Allah, adam hala ping atıyor ya bize. Hmm, okey. Tamam, base atalım, ekstraya gerek yok. Kırık ya vallahi bu brandın damage'i var ya, fena kırık. O zaman merkezi kombosu geliyor, izle buraya. Oğlum ölüyorum lan. Ananı s- Ignite alamadım yerden, neyse öldü. Ulan şuna flash. <laughs> Aha. Hop, bir delik açıldı lavın. yüz altmış sırtı alalım. Şimdi roamlayacak bir şey. Belki tapa roam atılabilir. Atmayacağım, normalde atarım bilirsiniz ama. yüz altmış tatlı geldi derken. Derken. Ne oldu şimdi, nereden çıktı böyle? Ben niye göremedim lan? Kimseyi oralarda. Dakika on birde oyun bitmiyorsa oyunu sal zaten. Oyuna hayal hayır gelmez o saatten sonra. Geliyorum mu? Ölümcül kombosu geliyor o zaman lavuğa. Ne yapıyor bu deniyor? Bu oyun win yaz. Takım iyi denk geldi. Yazhaneye bir win daha. Bu gece lose almak yok. Lose nedir biz bilmeyiz gallaş. Hmm, ananı Ne oluyor? Büyük minyonu kaçırdım. O yüzden seni bir tür kesmem lazım. Anladım. <laughs> Ya bir durmadı herif. Şu kombosu geliyor ya o zaman. Niye öyle oldu? Aptal gibi adamdan yediğimiz komboya bak. Anasını s**eyim böyle oyunu şimdi ya. Heriften yediğimiz yalandan komboya bakar mısın ya? Ay! Her an zorlatabilir bu adam bize. Ha? Ay! Bu lavuğun flash'ı yok. Ananı s**eyim. Git lan! Ah! <laughs> Onu onu o ne öyle? Zor. Tamam base atalım bence. Ekstra gerek yok. Arkanza hoş geldin canım, eyvallah.
Bugün lose yok.
Ben, ben support olsam büyük ihtimal support'ta bile LeBlanc Meblanc oynardım ben de. Xerath'tır. Çünkü Brand mesela support'taki P K'ler o kadar güçlü oluyor ki yeri geliyor mid'den daha güçlü oluyor. Yani. Lan fırın farmı tuz katma. Aha ananı. Ya oğlum bak Ignite attım ben adama, bacını s**eyim şimdi ama. Oğlum W at ha. Aa, W şeyde kalmış. Basıp adama atmam gerekiyor. Lan orada. W'ye bak, saçmalık ya. Oğlum Ignite atmak için W'ye basıp sonra adam üstüne basmak mı gerekiyor cidden? Ben on senelik League of Legends kariyerimde böyle bullshit bir durum görmedim. Hadi oğlum LeBlanc. Tuttur bakayım onu. Öl lan. Flash attım adama. Holy moly, holy moly. Holy moly, helal guys. Şu kombosu gelemedi. Ne oluyor? Oha lan, ne C C yedim. Burak abicim ping atma. Bak Avrupa'da denk gelmişiz. Bak ping spam atma, hayatını s**erim bak hayati. Avrupa'da denk gelmişiz. Ekstra yapmayan şimdi şurada gurbette. Şu hareket gelsin o zaman. Bunun vakti kuydumun oğlu seni. Seni izledik, Diamond'dan düştüm. Ve aleykümselam bak bırak kardeşim, gerginlik yaratma bak, kavga etmeyelim şimdi sen de burada. Hayatını bırak. Hadi oğlum takım.
Kardeşim ölür müsün artık? Ay bacağımı sıyırdı. Yalandan killer. Şuradan seç beğen al yapalım. Şu smite'ı bir... Neyse base atacak bize bu. Nasıl benim oyunuma bu kadar gelmeyi beceriyorsunuz? Vallahi bu yetenek. Şu yeteneğinizi başka alanda kullansanız var ya. Rusya'ya gidiyorum. Rusya'da dahi kaçışı. Doglar peşimizi bırakmıyor ya. Jesus Christly. Zor. Bırak ulan çocuğu. Kardeşim bronzlar benden uzak dursun ya. Bronzlar benim hayata olan duruşumu şey yapıyor, zedeliyor. Bronzlar uzak dursun kardeşim. Demir ve bronzlar. Silver'da da bir nebze tamam da yani bronzlar cidden gördüğüm yerde sinirlenirim. Real hayatta da zaten pek hoşlanmam yani gol şey demirle bronzlardan. Zor. Aha. Ya oğlum like şimdi ananı. Ölmeyeyim lan. <laughs> Bu Zoe laning maning mid game olarak güzel de fightlarda çöp ama. At çöpe gitsin öte yani hesabı. Mesajları genelde bakıyorum ama hani böyle mesajlar geliyor ki cevap verilebilir bir yanı yok ya mesajın. Dün ananı o kim lan? Dün bir story attık hafif kilolu bir abimizle. yüz kişi yazdı abi Punky malum olaylardan sonra Punky'm bak yemin ediyorum aralıksız elli yüz kişi aynı mesajı atmış. Oğlum onu. Ay bakın burada kim? Aa. Onu da kes. Parası varken kaybolan yayıncı Kenan parası bitince akşam saat yirmi bir otuz sularında Sihirdar <laughs> topraklarında Zoe oynarken görüldü. Aynen kanka, ben burada yayın açınca para akıyor ya bana. Yayını kapatınca dolar sayıyor. Yayını açıyorsun kardeşim, anlık parayı kasıyorsun, kapatıyorsun ondan sonra. Tam olarak olay öyle. Nerede millet? Bak yine salak saçma yerlerde pusuyorlar, öleceğim şimdi yine. Al oğlum baronu. Alın baronu. Hmm. Buralarda hep ward vardır. Burada da ekstra yapmaya gerek yok. Keşke çok param olsa da alsam ya şurada herkesin gönlü olsa. Bu sefer onu alınca ya abi biraz daha çok ver der. Abi biraz daha ver yolumuzu görelim. O da yetmez. Karnını doyuramay doyurmuyor ne? Doyuramayacak kadar paran olmazsa derde düşecek adam. Doğru dedim. O zaman bu uyuz gameplay'e YouTube'a tak diye yolluyorum böyle arkadaşlar.